Bugün sizlerle birlikte Super bir oynuyoruz. Super bir'de bu sefer şuna gidelim. Ve ilk karakter paket açacağız. Neyse hemen bir ben buraları atlayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bitti. Şurayı da yapalım. Bayağı bir paket açacağım. Şimdi gitsin. Neyse ben burayı da yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi e, geçtim oraları. Hemen gideceğiz şimdi. Bayağı bir paket açacağım. Hemen gidelim. Şurada şu parayı da toplayalım. Nasıl açacağım derseniz şimdi göstereceğim. Hiç Kaplumbağa köyüne gitmeyeceğim. Azıcık para toplayayım dedim. Ya Kaplumbağa köyüne gidip geleyim ben. Arkadaşlar arkadaşlar şimdi geldim. Hemen açacağım şimdi. Bayağı bir bir şey açacağım. Tamam. Şimdi akçe bulucu aktif yapalım. Şunu da. Şimdi bayağı bir para alayım. Bayağı alacağım. Bu kadar on bir bin para yeter. Şimdi azıcık da bir çark çevirelim. Bir tane çark çevirelim. Ne çıkarsa artık. Tamam, hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Çok güzel. Bir tane daha çevireceğim. Dört tane çark çevireyim. Hemen ne çıktı? Tamam. Para. Hiç iyi değil aslında. Para, çünkü benim için para gerekli değil. Epic item çıktı. Ne çıkacak? Altın çıktı. Hemen tekrar çevirdik. yüz T L çıktı. Son bir tane daha çevireceğim. Legendary tam çıksın bir kere. Ha? Bir kere Legendary tam çıksın. Hadi. Hadi dur. Dur tamam. Ne çıkacak? Siyah görüş. Siyah görüşte arkadaşlar şöyle bir şey ya. Bir dakika şu gelsin. Tamam. Ben şuradan dört yüz ellilikten açıyorum şu anlık. Bunlar çıktı. Hadi bakalım. Bunlar iyi kötü çıkıyor ya. Görmez hiç kaç çıktı. Tamam böyle. Buradan ne çıktı? iki yüzlükten açacağım biraz. Çünkü iki yüzlükte şey çıkma olası daha çok. Hadi. Gökkuşağı çıka çıktı. Şuradan dört yüz ellilikten biraz daha açacağım. Diğer gözlük. Tekrar bir tane daha açacağım. Burada böyle olacak. Sonra da karakterimi yapacağım arkadaşlar. Şimdi şunu da. Tamam. Bu arada arkadaşlar devamını isterseniz çekerim.
Kırmızı ayı çıktı. Aa, penguen sticker çıktı. Biraz daha açacağım. Günay. Param bitsin sonra yine alırım. Bunlar çıkmış. Aç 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 aç. Hadi be. Biraz para alayım çünkü para gerekli. Bayağı alacağım. Tamam. yirmi beş bin para oldu. Şimdi şuradan biraz da çarkı çevirelim. Acaba ne çıkacak? Hiçbir şey çık. Ya iki yüz para çıktı. Ha, iki yüz para niye çıkıyor? Hiç gerekli değil. Bak yine aynısı çıktı. Ha, tekrar çeviriyoruz. Hadi. Tamam. Oh. Büyük ne? Oha. Hadi ne çıkıyor? Ko onu ha Koko Fanta Elefanta çıktı. <laughs> Ne alaka olduğunu ben de bilmiyorum. Adını görmedim. Coco Fanta Elefanta <laughs> dedim. Hiçbir şey. <sighs> Neyse bir şey olmaz. Devam edelim. Legendary item çıktı. Ya buna gerek yok. Ee, hemen yapalım. Bu arada arkadaşlar yorumlara nasıl bir karakterim olsun yazabilirsiniz. Biz uyuyoruz. Ee, bakalım. Tamam. Bakın arkadaşlar uyuyoruz. Ee, hadi Legendary item çıksın artık. I think Legendary item çıksın. Epic item. <laughs> sekiz bit ayımı. Hemen. Ulan para istesen para çıkmaz. Para istemesen para çıkar ya. Aha. Bak yine para çıktı. <laughs> Yes. Legendary item çıktı. Ne çıkıyor? Kurbanları mi? Bana şey verme. Çarpı çıksaydı keşke. Şimdi Legendary item geliyor. Geldi. Ana evcil hayvan geldi. Onu takacağım. Hatta benim videomda da vardı o. Şimdi karakter yapalım bence ya. Azıcık kutu açacağım. Sonra karakter yapacağım. Biraz şunlardan alayım.
Bayağı alacağım. Son level yapayım şunları. Yok buna. Ne? Hayır. Hayır. Ya keşke benim gerçek şeyimde de olsa o. Üf. Benim gerçek şeyde bu yok da. Ya ben bunu alırdım. Bir tane var zaten. Vardı. Ya. Bunları alamıyorum. Üf. Neyse. Biraz kutu açacağım. Açalım, aç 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 aç. D C kulaklık geldi. Gökkuşağı güreşçi maskesi. Hayalet çıkar gelmiş bir de. Yeşil şey. Bir için tacı. Ee, ne çıktı bunlar kötü. Bir tane açtım yanlışlıkla. Son olarak biraz iki yüzlükten açacağım. Ben şöyle. Ben öteki hesap, öteki şeyde bütün her şey açıktı neredeyse. Açık olmayan tek şunlar göstereceğim zaten. Şu şeyler vardı. Ne, ne, he, bunlar vardı açık olmayan tek. Birisi bu, birisi bu, birisi de bu. Bu ne? He, kafa sallıyor. Bunda ekmek var, bunda çekişi var. Hmm, bunlar falan fistan. Neyse hemen bir şunu alalım. Şu. Siyah görüşte böyle işte arkadaşlar. Kötü görünüyor. Neyse. Aa, kuru çalılar bende vardı. Şurayı bir açalım. Sıçkamız görünmez yapmışız. Bence hayalet yapalım. Sonra şuradan jöle mi yapsak acaba? Yok ya, kötü duruyor. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlara nasıl karakterim olsun yazabilirsiniz. Şimdilik böyle yapıyorum. Karar verebilirsiniz. Bence şimdilik seç bir yer olsun. Ya da değiştireyim ya. Şu olsa. Hadi böyle yapayım. Altın ayı yaptım. Şöyle şuradan kafa yapalım.
Yani nerede? Çocuk başı. Biz çocuk <laughs> olacağız. Ay bu olmasın, çoğu olsun. Şirin yüz yapalım mı? Tamam, güzel. Böyle iyi şu anlık. Arkadaşlar ben şimdilik yapıyorum. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Kaç kere diyeceğim. Neyse. Ya yine hemen düzelteyim ben şunu. Tamam. Sonra da şöyle kral tacı varsa kral tacı takalım. Büyük ihtimalle de olması gerekiyor. Kraliyet tacı var. Öteki hesabımda olduğu için ben de altın yaptım. Böyle karakterim. Siz de yorumlara yazarsınız nasıl karakter yapacağımı. Nasıl isterseniz değiştirebilirim. Ben biraz daha çark açayım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Hafif hafif kapatayım. Arkadaşlar kanala abone olup video like attıysanız, bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Şunu bye bye.